Maya, günaydın kızım. Günaydın anneciğim. Bebişim gel. Oh, gerinme. Sabah gerinmesi. Anneciğim. Annem. Tamam annem, seveceğim annem. Tamam anneciğim, dur. Dur. Maya. Bak bakayım bana. Annem. Gel. Gel oynayalım anneciğim biraz. Özledin mi sen beni? Maya. Özledin mi sen beni annem? Oo, benim tatlı. Oo, ne yapıyorsun Tosba? Tosba. Tosba seni. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Isırıyorsun anneciğim. Oh benim kızım çok ısırıyor bu aralar, biliyor musunuz? Aa, o benim şarjım. O benim <laughs> şarjım annem, hayır. Gel. Gel. Koş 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 koş. Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda. Yine bir günlük vlog yine karşınızdayım. Ne oldu az önce biliyor musunuz? <laughs> Hemen anlatayım size unutmadan. Maya'yı az önce balkona çıkardım kucağımda. Buradan sürekli balkondan dışarı bakıyor. Çünkü ben hava almak mı istiyor acaba dedim. Tek başına da çıkartmadım şeye. E, balkona düşer atlar falan diye. Kucağımda çıkartayım dedim. Ama dışarı çıkmaktan o kadar korkuyor ki. Yani içerideyken çok özeniyor, dışarı bakıyor. Ben çıkarayım diyorum. Yapmadığını bırakmıyor resmen. Kucağımda çıkarttım. Ee, şöyle elimde tutuyorum, dışarı baktırıyorum. O kadar korktu ki böyle üstüme başıma saldırdı. Yani ben tutunmaya çalışırken tabii saldırdı derken bana böyle yapışıyor. Şu arkamı hele, şu tişörtümün arkasını deldi biliyor musunuz tırnaklarıyla. Gerçekten şunun burası da, şurası da öyle. Bakın tırnak izi deldi resmen. Ama arkası daha fena çünkü böyle burama tutunmaya çalıştı çok. Anlamadım. Yani bu kadar çok dışarı çıkmak isteyen ve dışarı çıkınca bu kadar çok korkan bir kedi var mı acaba başka? Öyle yalanıyor şimdi. Allah'ım ya anneciğim ısırma ya. Bu aralar çok ısırıyor. Maya bırak ya. Of. Bu aralar o kadar çok ısırıyor ki arkadaşlar. Ee, sanırım kızgınlık dönemi geldi diye düşünüyorum. Aslında yedi aylık falan şu anda. Yani erken diye düşündüm ilk başta ama araştırdım. altı on iki ay arasında giriyorlarmış zaten. O yüzden e, bir kısırlaştırma gerekebilir. Biraz sesim mi değişik benim? Burnum tıkalı galiba. E, o yüzden kısırlaştırmak gerekecek sanırım Maya'yı. O yüzden onun da bir araştırmalarına girdim. Kısırlaştırma araştırmalarına. Bakalım. Mayacığımız çünkü hiç beklenmedik şeyler yapıyor. Hatta size ne göstereceğim. Bakar mısınız? Geçen öyle bir saldırdı ki elime. Bir de o kadar çok sıkı tutmuş ki ben böyle birden telaşlandım, itirdim hemen. Böyle sıyrıldı yani şuram.
Çok ısırıyor. Dişleri çok kuvvetlendi ya. Öyle bu arada bir e, kahve içtim. Nerede kahve bardağımı gösterecektim size. Kaldırmışım herhalde. Aynen. Arkadaşım gitti. Deniz. Üzgünüm bayağı. E, o yüzden onunla görüntülü konuştuk. Kahvelerimizi öyle içtik beraber. E, şimdi gene arıyor hatta yukarıdan. Biraz sonra açacağım size. Yasin geldi arkadaşlar. Dün market alışverişi yapmıştık ama manav alışverişi yapamamıştık. Şimdi oraya gideceğiz. Hemen bir manavdan alışveriş yapacağız. Ee, birkaç bir şey almam lazım. Onları alacağım. Saat de bir oldu. Daha kahvaltı bile etmedim bu arada. Bakar mısınız Maya'nın yaptığına? Artık diyecek bir şey bulamıyorum ya. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Hemen size aldıklarımı bir göstereyim üstten. Ondan sonra kahvaltı hazırlamaya başlayacağım. Çünkü gerçekten çok acıktım. Şöyle klasik patates ve soğan aldım. Maya kaçı basacağım anneciğim üstüne. Azıcık kaçıl. Anneciğim üstüne basacağım. Bırak ayağımı. Sonra şöyle üç tane avokado aldım. Bir tane ananas aldım. Aldığımız yerde kesmiyorlardı. İnşallah ben kesmeyi başarırım. Sonra bir brokoli. Sanırım bu fazla olmuş. Şöyle pırasa. Pırasa yemeği yaparız diye. Ispanak. Aslında evde ıspanağımız vardı. Ben orada da söyledim ıspanağa gerek yok diye. Ama kim koydu? Yasin koydu. Belki de oradaki adam mı koydu? Ispanak var dedim de o ıspanak koyalım mı anladı da adam koydu, bilmiyorum. Çok ıspanağımız oldu. O yüzden bu akşam ıspanak yemeği yaparız diye düşünüyorum. Patlıcan aldım biraz. Mantar ve dört tane yeşil elma. Normalde elma falan çok sevmem de bu yeşil elma ile bir tarif gördüm. Maydanoz, yeşil elma, ananas, e, ödem attırıcı bir su. Ondan yapacağım kendime. Bugün yaparız herhalde. Bugün yapalım. Bugün galiba çok işimiz var ve saat çok geç oldu. Ben bunları hemen yerleştiriyorum. Sonra da kahvaltıya başlayalım arkadaşlar. Başıma iş çıkardım. Pırasaların hepsini yıkadım. E, soydum. Tekrar yıkadım. Ondan sonra hepsini teker teker tekrar yıkadım. Suda beklettim falan. Sonra hepsini kuruladım. Şöyle bir şeyin içine koydum. Böyle tam yemeklik gibi oldu. Ee, yarın da pırasa yaparım büyük ihtimalle. Bu bana e, bundan bir yemek çıkartırım. Ama iki gün falan gider tabii ki. Fazla var çünkü. İkiye bölsem olur mu? Olmaz herhalde ya. Hepsini birden yaparım. İki akşam yeriz diye düşünüyorum. Yarın akşam pırasa var. Çok rahatlık oldu bence. Ee, hemen kullanacağım için de bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Diğer türlü saklamak çok zor olurdu buzdolabında. Ee, ananas da kestim bu arada. Kesebildim. Şöyle e, bir kaba koydum.
Bir tanesi sığmadı. Bunu da zaten şey yapacağım birazdan. Ee, ödem attırıcı bir şey yapacağım. O yüzden bu burada beklesin. Bunları dolaba koyayım. Sonra da saat iki oldu artık kahvaltı. Şimdi size dünyanın en kolay kahvaltısını göstereceğim. Şu ekmekler Uno'nun tam buğday unu tava ekmeği diye geçiyor. Bu çok lezzetli bir ekmek. A yüz birden almıştım ben. Ee, o ekmeklerin üzerine ay, krem peynir sürdüm. Çok ince bir şekilde krem peynir sürdüm. Üzerine hindi füme koydum. Şu domatesin tarifini e, Deniz gelmiş diye ondan gördüm. O zaman yapmıştık. Çok güzel olmuştu. Bir tane domates böyle halka halka kestim. Üzerine şurada duruyor benim taze soğan, e, dereotu, maydanoz falan var. Yıkanmış bir şekilde buraya koymuştum. E, şöyle şununla mutfak makasıyla hemen kese kese üzerlerine koydum. E, buna en çok yakışan şey taze soğan arkadaşlar. Bir de Deniz çok ince bir şekilde sarımsak doğrayıp koymuştu. E, o çok güzel olmuştu. Ben şu an onunla uğraşmak istemediğim için şuralarda görebilirsiniz. Sarımsak granül koydum. Bakalım böyle güzel olacak mı bilmiyorum. Öyle yani saat iki buçuk oldu. Benim öğlen sabah kahvaltısı, öğlen yemeği diye ortaklaşa bir şey yapmış oldum galiba. Çok geç oldu. Bunları yiyeceğim. Bir de aynı zamanda Kırmızı Oda'yı izleyeceğim. Ondan sonra yine görüşürüz arkadaşlar. En son size kahvaltı yaparken mi göstermiştim acaba? Sanırım en son kahvaltı yaptık birlikte diye hatırlıyorum. Sonra iki ayrı misafir geldi. İki tane Türk kahvesi içtim. Bu akşam nasıl uyuyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse bu videoyu editlerim o zaman, iyi oldu diyebiliriz. Şimdi yemek yapmaya başladım. Çok geç oldu saat ve çok karnım acıktı yani. O kadar açım ki şu an. Ee, ne yapıyorum? Ispanak yapıyorum. Göstereyim size. Saat yedi kırk beş. Şöyle soğanları kavuruyorum zeytinyağında biraz. Bir, e, bir tane de sarımsak var içinde. Sonra, sonra ben e, kapya da koyacağım içine. Bir kere yaptım, çok güzel oldu. Ben hastanede çalışırken e, aşçı öyle yapıyordu. Ispanağı içine kapya koyuyordu. Onu da böyle küçük küçük doğradım. Bir de şurada şu gördüğünüzde şili biber, acı biber yani. E, bir tane de hatta bir tane denmez yarım gibi falan onu şey yaptım. Doğradım. Ee, ıspanakları çok uzun süre yıkadım, şey yaptım yine kirinden şeyden ayıklansın diye ama ıspanaklar biraz sert yani çok iyi değil sanırım. Kart gibi biraz. Bayağı da var ama şimdi yaparken küçülür de yine bu yemek de iki günlük çıkar herhalde bize. Şimdi ıspanak yapalım, yoğurtla yeriz. Bir de yarım e, Türk kahvesi fincanı bulgur çıkardım. Normalde pirinçle de yap-, pirinçle yapılıyor herhalde de. Ben pirinçle yapmıyorum, bulgurla yapıyorum. Daha sağlıklı oluyor. <laughs> Şimdi biberleri de koyayım. Biberler de çok geç oluyor çünkü. İyice olsun istiyorum.
Şöyle ben yemek yaparken siz de bana bakın arkadaşlar. Muhabbet edelim biraz. Ben zor sığıyorum kadraja ama Şile'nin acısı çıktı. Yani bayağı kokusundan bile belli ne kadar acı oldu ama neyse ki Yasin'le ben de acı seviyoruz. Hmm. Şimdi biraz salça ekleyeceğim. Ispanağın böyle yapılmadığına yemin edebilirim. Ama <laughs> ben böyle yapıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı salça koyacağım. Şimdi bunlar oldu. Ispanağı hepsini birden eklemeyeceğim çünkü sığmazlar. Şöyle onlar küçüldükçe üstten eklerim. Çok mu çıkacak ya? Bayağı çıkacak. Bir de ıspanakları bıçakla kesmedim. Elimle böyle kopara kopara koydum. Öyle vitamini ölmüyormuş ya. Bilmiyorum da. Bulgurlarını koydum. Şimdi su ekleyeceğim. Biz biraz sulu seviyoruz. Bulgurlar da pişecek zaten. Şu kadar su. İyi gibi. Biraz daha koyacağım. Şimdi artık tuzunu, toz acı biberini koyacağım. Yalnız içinde hem şili var hem de şundan attım bayağı. Şimdi altını kıstım. Şöyle bıraktım pişmeye. Yasin gelene kadar bu burada pişer yavaş yavaş. Ben şimdi buraları bir toplayayım. Şöyle dağınıklığım var.
Kapattım. Yemeğimiz hazır. Bulguru fazla gibi. Yani evet fazla biraz. Ama e, başka yemek yok yanında. Yoğurtla yiyeceğimiz için biraz da doyurucu olsun dedim. Doyurucu bir ıspanak yemeği. Çok güzel gözüküyor. Yasin de geldi. Şimdi biraz bu dinlensin. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Herkese bir sonraki günden merhabalar arkadaşlar. Ben ve kızım videoya devam ediyoruz. Videoyu çektiğimi görünce hemen geldi kucağıma. Bugün devam edeceğiz. Bugün e, biraz dolapların içlerini düzenlemek istiyorum. Şöyle bakliyatlarımın olduğu yeri düzenleyeceğim. E, bir de mutfak dolaplarının dışını sileceğim. Beraber yapalım dedim. E, güne başladık. Ben kahvaltımı ettim. Saat iki oldu. iki falan herhalde. Şimdi işlere girişme zamanı. Hemen sizi de açtım. Bir de sabah böyle bir evi süpürdüm hemen. Tam işe kalkışacaktım ki kucağıma geldi. Şimdi nasıl kalkacağım? Şimdi nasıl kalkacağım? Neyse kendisi gitti. Ne oldu? Ne oldu? Bak kameraya bakayım. <laughs> Ay, şunu göstermem lazım şu an. Aa, gördünüz mü? Atlıyor kameraya. Oh. Bıktılar mı acaba senden? Çok merak ediyorum. Acaba senden bıktılar mı? Maya. Bir de tezgahın üstünü, yani bunlar bunları zaten yıkadım diye koydum oraya. Daha sonra kaldıracağım tabii de. Ee, burada kaldırılacak çok bir şey yok aslında ama şurayı biraz hafifletmek istiyorum. Tezgahın üzerine en hafife indirmeye çalışacağım. Ee, tost makinesi vardı, onu kaldırdım aslında. Başka bir şeyler daha kaldırdım gibime geliyor. Ha, bıçak vardı, bıçaklığım vardı şurada, onu kaldırdım. Ama böyle daha boş bir tezgah istiyorum sanırım biraz. Çünkü çok kalabalık kullandım. Böyle çok kalabalık bir şekilde kullandım. Ee, o yüzden biraz değişiklik istiyorum. Ona bir el atacağız. Şu göstereceğim şimdi. Ee, düzenleyeceğimiz bakliyat kısmı da şurası. Şöyle açayım. Ee, dün bir şeyler alırken falan şöyle şuralara döktüm. Şu böyle boşluk tarafına döktüm. Bunların hepsini kaldırıp şöyle üzerlerine falan bir şeyler döktüm. Hepsini kaldırıp burayı temizleyip tekrar güzelce yerleştireceğiz. Eğer Maya izin verirse videoya başlayacağım arkadaşlar. Bakar mısınız, bu tripod bu haldeyken ben nasıl video çekebilirim? Mayacığım sen dışarı çıkar mısın anneciğim biraz? Maya. Şöyle şimdi düzeni kuracağım. Şunu da buraya getirdim. Islak mendile normal peçete aldım yanıma. Şimdi buranın içini sile sile e, hepsini, buradakilerin hepsini çıkarıp buraya koyacağım. Sonra sile sile tekrar yerleştireceğim.
Şimdi bende bir tane Karaca'nın e, şöyle bir oda kokusu vardı arkadaşlar. Çubukları da bunlar. E, bunun içindeki bitti. Ben de şimdi bunun içine bunu koyayım diyorum. Böyle bir spreyli kolonya almıştım aslında. Ama spreyi bozuk çıktı benimkinin. Yani sıkmıyor. O yüzden bayağıdır duruyordu bu böyle. Ee, şimdi bunun içindekini buna boşaltayım diyorum. İşe yarar mı acaba? Bence yarar. Neden yaramasın? Bakalım nasıl olacak. Hem bundan da kurtulmuş olurum. Kokusu çok güzel. İnşallah böyle koku verir etrafa. Çubuklarını da koyayım. Ay, şunu koyacaktık önce. Dur, şuradan geçireyim. Hı. Şöyle oldu. Bakalım e, kokuyu yayacak mı? Şimdi ben şu tezgahın üzerini komple bir cifleyeyim. Ondan sonra üstündekileri de silip yerleştireyim. Şu baharatlık bölümünü yaparken yine birlikte olalım. Şimdi temizlik bitti. Tezgahın üzerini de cifledim falan. Ee, bir de şunları, yani oraya koyduğum her şeyin üstünü güzelce sildim, kuruladım. Heh, şunların. Bunlar da temiz. Şimdi sizi şuraya yerleştireceğim ve buraya bir düzen kurmaya çalışacağız beraber. Daha net bir şey yok kafamda. Öyle yerleştirirken beraber karar vereceğiz. Şimdi burada bunlar şöyle ikili ikili duruyorlardı. Her boydan iki tane var. Ben bunların birini, e, bir boylarını eleyeceğim. Teker teker kalsın istiyorum. Şunda toz şeker vardı. Zaten bitti. Şu an bunu kaldırayım mesela. Çay burada dursun. Çünkü çay sürekli lazım oluyor bana. Yani iki günde bir mutlaka demliyoruz. O yüzden bu tezgah üzerinde kalabilir şöyle. Sonra şuradan birini seçelim. Tuz e, ya da kesme şeker. İki tane şeyin içinde daha tuz var. O yüzden bunu da aşağı saklama kabı olarak değerlendiriyorum. Kesme şeker kalsın. Şöyle. Bir de şunlarda da bir filtre kahve.
Bir de Türk kahvesi var. Filtre kahveyi de her zaman, yani aslında iki günde bir bunu da yapıyorum ama bu aşağıda kalabilir. Türk kahvesi daha çok e, çoğunlukla misafir geliyor. Aşağıdan almaya çalışmayayım. Şöyle kalsın diyorum. Şu, şurayı böyle üçleyelim. Ee, bunları aşağı yerleştireceğim. Sonra şunu tabii ki burada tutacağım. Çünkü bunu böyle direkt alıp sofraya koyuyoruz her yemekte ya da kahvaltıda, hiç fark etmez. Şu şöyle duruyordu. Şöyle mi dursun? Böyle dursun bakalım. Şunu ben aslında böyle bal, reçel falan koymak için almıştım. Yani baharatlık diye geçiyor da ben onun için almıştım ama çok kullanışlı olmadı. O yüzden onu da çok kullanmadım. Sonra ben de yemeklere şununla atmaya çalışıyordum. Şunlarla yemeklere böyle tuz atmaya çalışırken yemeğin buharı çıkıyor. Burada tuzlar, işte karabiberler falan, burası kötü oluyordu. Buharla beraber işte ıslanıyordu. Böyle kötü oluyordu baharatlar. Bunlar olmasın diye ben de şunlara öyle yemeğe koyduğum tuz, karabiber ve toz biber en çok kullandığım bunlar zaten. Onun dışında bir şey kullanırsam buradan atarım yine. E, ama bunlar her yemeğe atılan şeyler. Bir de yanında e, bir tane daha vardı ama onun kapağı kırıldı diye onu attım ben. Şöyle sarımsak tozu var burada. E, onu koymaya şimdilik bir şey bulamadım ama çoğu yemeğe atıyorum sarımsak tozu. O yüzden burada kalabilir. Bu gerçekten bana e, burada fazlalık gibi olsa da bana kolaylık oldu. Benim aldığım biraz dandikmiş. Kapakları falan çok çabuk kırılıyor. Şu da kırıldı hatta. Şöyle göstereyim. Bunlar için başka bir şey almayı düşünüyorum. Küçük tatlı şöyle üç tane duracak e, bir şey alacağım oraya bunların yerine. Şimdilik bu beni idare ediyor. Sonra şunlar vardı biliyorsunuz ki burada. E, işte kakao, Hindistan cevizi, sumak, kimyon falan filan. Kimyon da aslında kullanıyorum yemeklere ama bunları da aşağı indireceğim. Çünkü bu kakaodur, sumaktır, Hindistan cevizidir. Bunlar e, hiçbir zaman yani sürekli kullandığım şeyler değil. O yüzden bunları da buraya koymayacağım. Sonra yine şunların takımı zeytinyağı ve ayçiçek yağı. Bunu tabii ki koyacağım. Burasını bayağı bir hafiflettik diyecektim ki burada bir şey eksik, onu getiriyorum. Olmazsa olmaz. Bu burada kalacak. Nerede duruyordu bu ya? Ama son bunlar gözükmüyor. Bunları sol tarafa mı alsam o zaman? Belki çok ilerleyen zamanlarda bunu da kaldırabilirim. Bunları çekmecelere koyabilirim. Ama şu anlık bilmiyorum. Böyle hoşuma gidiyor aslında. Ee, şimdilik kalsın ya. Şimdi en sade haline çevirmeye çalıştım. Hala mı kalabalık ya? Ama ne çıkarabilirim ki yani? Kahve makinesini çıkaracak halim yok. Kaç kere kullanıyorum. Kettle'ı zaten hani hiçbir şey kalmazsa kettle kalır. <laughs> Peçetelik. Yani şu kokuyu alıp başka yere koyabilirim. Sürahi.
İşte piril şeyi. Şurası bayağı bir şey oldu arkadaşlar. Sadeleşti. Farkındaysanız. Bir de şurayı göstereyim size. Burayı yaptık ya beraber. Ee, hepsini çıkardım, sildim, yerleştirdim, gördünüz. Ee, bazı şeyler çok az kalmıştı. Onları aktardım. Şöyle küçük şeylere. Bunları da Paşabahçe'den almıştım. Şöyle. Çoğunluğunu şöyle koydum. Unum bitmiş. Bu boş ama un gelince bunu dolduracağım. Bir de bir iki tane de farklı şey var. İki tane de şurada baharat var. Burası da böyle oldu. Çok güzel oldu. Dün şey demiştik. Ödem attırıcı bir su tarifi yaparız diye. Ee, onu yapacağım birazdan. Yaparız beraber. Ama biraz dinlenmek istiyorum. Hatta bir kahve yapalım, öyle dinlenelim. Çünkü yoruldum. Hak ettim yani. Granül kahve yapacağım. Canım onu çekti şu an. Şimdi o dediğim içeceği yapacağım arkadaşlar. Böyle hazırladım. Yıkadığım maydanozlar. Ee, bir buçuk dilim kadar ananas. Yarım elma var. Yarısı, diğer yarısını da yedim. <laughs> Şimdi e, ha bir de soğuk su. Soğuk suyla yapayım dedim. Dolaptan su çıkardım. Şimdi bunları şu makinede bızlatacağız bakalım. Tadı nasıl olacak acaba bilmiyorum. Şunları şöyle koymakla başlayacağım. Maydanozları saplarıyla falan birlikte koydum. Suyunu ekledim. Şöyle dökülürken gördünüz değil mi? Löp löp diye döküldü. Güzel bir şey çıkacağını hiç zannetmiyorum. Ama içinde ananas var diye biraz güveniyorum.
Tadı güzel. Ama maydanozlar böyle çok bütün bütün geliyor ya. Bunun içinde kaldı. Bu daha sıvı. Yani üstteki posalar büyük ihtimalle hepsi bundaydı. Diğeri daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Bunu içeceğim. Ödem attırıyormuş. Bakalım diğerini de sonra gece yatarken falan içerim ya da Yasin içer, bilmiyorum. Ee, öyle şimdi bunu içeyim ben bir. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. İşte ödem attırıyormuş diye duydum. Yapayım dedim. Yapmak zaten çok kolay. Maydanozları böyle ağza gelmesi dışında kötü bir şey yok. Ben beğendim. Tekrar yapıp içerim yani. Hele sabah aç karnına falan içince bence daha iyi olur. Biraz sonra da yemeğe başlayacağım. Yemekte de et sote yapacağım. Bir de bulgur pilavı yapacağım yanına. Öyle bu akşam öyle yiyeceğiz. Bir de yoğurt çıkartırım herhalde. Çok çabuk akşam oldu. Geç kalkınca çok çabuk akşam oluyor. Akşam yemeklerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle bir sote yaptım. Et sote. Bol baharatlı. Bir de burada da bulgur pilavımız pişiyor. Kameram buharlaştı. Öyle. Bugünün yemekleri bunlar. Şimdi ben cilt bakımı yapmaya banyoya geldim arkadaşlar. Bir e, makyajımı çıkaracağım, yüzümü temizleyeceğim. Sonra da yatacağım artık. Geç oldu. E, videoyu da burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.